Oh be, Ali Aras'la Atlas yokken ben de hemen Tom oynayayım. Ay Tom çok acıkmış ya. Önce yemeğini yedireyim biraz. Ay baksana nasıl acıkmış bu Tom ya. Ay kırmızı biber yedi. Ay şimdi ağzı yanacak. Ay Tom'un ağzı yandı. Neyse bu kadar yemek yeterli. Birazcık da banyo yaptırayım. Gel bakalım Tom. Her yerin kirlenmiş. Sinek dolmuşsun sen sinek. Ay çocukların sesi geliyor. <gasps> İnşallah buraya gelmezler ya. Benim Tom oynadığımı görürse alır hemen. Ay Tom burnun akmış. Ay Atlas sen mi geldin?
Anne.
Anneciğim ama ben oynuyorum. Baksana Tom'un burnu akmış ya. Çok kirlenmiş Tom.
Anne.
Öyle mi yapmış?
Saçlı.
Tom hasta mı olmuş? Evet anneciğim.
Anne sen oynuyorsun, ben de ben de oynayacağım.
Ya Ali Aras ya ama ben oynayabilir miyim? Hep siz oynuyorsunuz.
Ama. Nasıl oynuyorsun?
Dur bakalım dur. Tom'un burnu... Ya aa, yine bu Tom'un burnu akmış. Bu Tom hasta mı olmuş? Ya sen niye karışıyorsun Ali Aras? Ben oynayacağım dedim. Ne yapıyorsun? İğne mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, şimdi Tom'un biraz yüzünü güldürelim Ali Aras. Baksana Tom'a. Aa. Ay oğlum ne yaptın?
Anne dedim.
Tom'u düşürdün. <gasps> Oğlum Tom nereye gitti? Aa Tom kayboldu. Hah, geri geldim. Ya Ali Aras niye düş?
Anne bas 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 bas.
Ali Aras ne yapıyorsun? Tom'u ne hale getirdin ya? Bak yine düşürdü. Oğlum bir dur, ben Tom'u seveceğim dedim.
Bam.
Sen ne hale getirdin? Aa, boks yapıyor Tom. Kum torbası da Tom'a çarpıp çarpıp düşüyor. Oğlum yeter yeter. Ali Aras. Aa, Ali Aras Tom iyice şamar oğlanına döndü ya. Dayak yemekten bir hal oldu. Ya bir bırakın bırakın. Allah Allah. Tom'u seveceğim dedim, ne hale getirdiniz ya.
Bir...
Azıcık da yemek yedirelim ya. Yazık baksana acık.
Ay hayır hayır hayır.
Ne yiyecek? Oğlum nereye getirdin?
Tuvaleti yesin.
Ben yemek yedireceğim dedim. Sen tuvalete getiriyorsun.
Tuvaleti yesin.
Oğlum tuvaletini yapıyor. Tom rahatsız etme yavrum. Aa Tom'a bak ya, tuvaletini de yaptı.
Anne ben gibi biberim.
Anacığım. Anneciğim acı biber istemiyor. Acı biber yiyince ağzı yanıyor. Tom bir bağırıyor.
Anne, anne bir kere
Böyle ağzına kırmızı kırmızı alevler çıkıyor oğlum.
arabayı nasıl atladı biliyor musun? Ara çıkacak. Nasıl atladı?
Tom öyle mi atladı ağzından alev çıkınca?
Evet. Böyle atladı anne bak.
Ali Aras sana da kırmızı biber yedireyim mi?
Hadi.
Hı, hayır ya hayır.
Anne, anne sonra.
Tom düştü mü Atlas? Evet abi. Tom'a vura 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 düşürdü. Çocuğu şamar olanına çevirdi.
Anne bak bak.
Bak bak.
Bak.
Ali Aras sen ne yapıyorsun? Tom'un taklitini yapıyorlar. Neyse ben şuradan Tom'a güzel şeyler alayım da karnını doyursun bakalım.
Bakacağım.
Aa, bir tane havuç, elma, incir de alalım. Meyve aldık bol bol Tom'a. Ya Ali Aras yine karışıyorsun ama dur.
Dondurma almadım.
Oğlum kaç tane aldın? Dur dur. Sepeti dondurmayla doldurdunuz, durun.
Kalsın tuvalete yesin.
<laughs> Ya Ali Aras ya. Ali Aras Tom nasıl aç kalsın oğlum? Çok sinirlenir aç kalırsa.
Ama ağzı yansın.
Önce
Acı biber.
anneciğim zaten Tom'a yemek yedirmeme izin vermiyorsun ki.
Anne. Anne yemek yemesin. Acı biber yesin. <laughs>
Ali Aras, Ali Aras, Tom'a yemek yedirmiyorsun, yüzünü güldürmüyorsun, vurup vurup duruyorsun, tuvalete götürmüyorsun.
Anne.
Ali Aras hadi yemeğini yedir. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, Tom'u ne hale getirdi?
Bu ne?
<gasps> Anneciğim arkadaşına verdin, Tom'a vermedin ama.
Yeşil oldu.
Aa, o da peynir istiyor bizden, baksana. O da peynir istiyor. Ay yeter, yeter hadi yeter yeter, kapattım.
Lan yav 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 yav.
Bitti, hadi bakalım hadi. Hadi bakalım hadi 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 yatağınıza. Hadi bakalım biraz uyuyun siz.
Hoppala. Ya sen git de yatalım.
Hadi gidin Atlas, hadi sen de uyu. Hadi bakalım yeter ya. Of Tom Tom Tom. Oyununu bile oynatmadınız ya. Rahat rahat oynayamadım. Kapı çaldı. Kim geldi ya? Bir bakayım kim geldi. Işık da yanıyor. Aa inanmıyorum. Tom gelmiş. <gasps> Tom evimize gelmiş. Olamaz. Ya Tom sen nereden çıktın ya? Ay Ali Aras, Ali Aras ne oldu biliyor musun anneciğim? Ali Aras Tom geldi. Kapıyı kilitleyelim içeri girmesin ya. Sakın kapıyı açmak yok tamam mı anneciğim? Tom gelmiş evin içine. Ne yapacağız Ali Aras ya? Nasıl kurtulacağız biz bundan?
Anne abla sıcak adam olmuş. Hatta sever tamam. <laughs>
Anneciğim zaten belki de dövdüğün için geldi. Daha döver diyorsun ya. Ali Aras hadi odaya gidelim saklanalım anneciğim, bizim sesimizi duymasın. Hadi hadi gelin.
Anne
Hadi hadi kaç kaç kaç. Atlas sen de kaç. Kaç çabuk kaç, Tom bizi görmesin duymasın.
anne. Anne sessiz sessiz konuşarsan duymaz bizi.
Evet anneciğim ya Tom gelmesin kesinlikle, gel. Ay dur. Aa Ali Aras telefon çalıyor anneciğim, dur hemen gidip telefona bakayım. <gasps> Tom arıyor. Ay inanmıyorum Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras. Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras Tom arıyor, Tom arıyor. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Ne? Ne yapacağız?
Ne yapalım, açalım mı? Ay Ali Aras kesin kapıyı da açmadık. Bu çok sinirlenmiştir. Açmayalım kapıyı.
Anne. Anne ben de anne telefona telefonu açalım.
Telefonu da açmayalım.
Telefonu açmazsak gitmez bizim evimizde.
Anneciğim yok yok, en iyisi açmayalım. Kapatıyorum ben. Heh, kapattım. Kapıyı açmadık. Şimdi telefonu da açmadık. Kapıyı açmadığımız için zaten çok sinirlidir o. Tamam mı anneciğim, açmayalım telefonu. Asya yine arıyor ya, yine arıyor. Of bu Tom'dan kurtuluş yok. En iyisi açalım konuşalım, tamam mı anneciğim?
Tamam anne ya.
Al sen konuş al.
Anne.
Al bakalım Tom'a sen vurdun, sen konuş. Bana ne ya, ben niye konuşacağım?
Ay ya Tom niye bizi arıyorsun?
Alo Ali Aras, sen nasıl bana vurursun ya? Çok canım acıyor ya. Her yerime vurdun, düştüm düştüm, burnum kanadı. Ne yaptın sen bana Ali Aras?
Beni aç bıraktı, susuz bıraktın. Çok da tuvaletim geldi. Ali Aras çabuk aç kapıyı. Hem karnımı doyuracağım hem tuvalete gideceğim. Hayır ya hayır. Hayır Ali Aras sakın kabul etme ya. Tom'un bizim tuvaletimizde ne işi var?
Tamam. Hayır Tom, seni kabul etmiyorum. Bay bay.
Şimdi kapattık, kurtulduk mu sence biz bu Tom'dan? Heh, kapı çalıyor bu sefer de, gel bakalım gel. Tom bizi rahat bırakmaz ki. Şu telefonu koyayım da kapıyı açayım. Gelin çocuklar gelin. Ay kimse gözükmüyor. Allah Allah, Tom değil mi o zaman? Şu kapıyı açıp mı baksam acaba? Belki de Tom değildir, başka biri gelmiştir. Aa yok, kimse gözükmüyor, çok karanlık. Ali Aras, kapının önünde kimse yok anneciğim.
Nasıl kimse yok? Baksana.
Bilmiyorum. Aa Ali Aras inanmıyorum ya. Of of geç kaldık. Tom içeri girdi bile. Ne yapacağız şimdi Ali Aras? Bak bak oğlum siz <laughs> ne yapıyorsunuz? Çocuklar. Ali Aras hep senin yüzüne ya. Hep senin yüzüne. Şimdi ne yapacağız biz? Ali Aras bu Tom geldi de nerede ben anlamadım ki. Evin içinde ama nerede? Ne yapalım Ali Aras? Tom ne için gelmişti?
Ben de.
Acıktığı için gelmişti. Hemen mutfağa bakalım.
Anne. Mutfağa bakalım anne hadi.
Hadi hemen mutfağa bakalım. Ali Aras çok kızgınım sana çok. Hem beni aç bıraktın, hem susuz bıraktın. Hem beni tuvalete gitmeme engel oldun, hem de bana vurdun. Ali Aras sana çok kızgınım. Buradan da gitmeyeceğim. Ay Tom, hayır Tom lütfen evine git ya lütfen. Git evimizden, istemiyoruz biz seni. Hayır dedim, gitmeyeceğim. Önce karnımı doyuracağım. Sonra tuvalete gideceğim. Sonra belki giderim. Ya of olamaz ya Tom, ne yapalım ya? Hemen bana yiyecek bir şeyler hazırlayın. Çok acıktım kurt gibi. Ali Aras bana vurmanın bedelini ödeteceğim sana. Hadi çabuk olun, sabırsızlanıyorum. Bekleyemiyorum artık hadi. Tamam tamam Tom tamam. Sana hemen yiyecek bir şeyler hazırlayacağım tamam.
Tom senin yemeğini hazırladım. Hadi gel, nefes nefese kaldım.
Ay tamam ya tamam. Oo, hemen karnımı doyurmam lazım. Nyam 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 nyam. Oh be, bütün yemeğimi bitirdim. Karnım doydu. Ama Ali Aras çok tuvaletim geldi. Ay tutamayacağım galiba. Ali Aras hemen beni tuvalete götürmen lazım.
Ben de. Ben.
Hadi. Hayır Tom hayır. Yemeğini yedin hadi çık dışarı çık. Git tuvaletini de dışarıda yap ya, sakın bizim evimize tuvalete girme. Hayır Tom istemiyorum kesinlikle. Ya sen ne diyorsun bana ya? Altıma yapacağım diyorum ya. Evinin ortasına mı yapayım tuvaletimi? Geç önümden geç. Hayır Tom hayır ya. Hemen çık dışarı git. Git dışarıda yap ya. Senin tuvalete girmeni istemiyorum. Ben daha tuvaleti yeni yıkadım ya. Ya tamam ya tamam. Pis bırakmayacağım. Su dökerim. Temiz bırakırım ama dayanamıyorum. Geç. Ali Aras şu annene bir şey söyle yoksa şimdi gidip senin yatağına yapacağım. Hayır. Ay Tom sen ne diyorsun? Ben şimdi bayılacağım sinirden. Hayır Tom dedim sana hayır.
Ali Aras benden günah gitti. Ben odana gidiyorum Ali Aras. Hay dur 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 sakın gitme dur.
Hayır, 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 hayır.
Tamam.
Ayağını tuttum.
Tamam. Tamam Tom. Tamam tamam git tamam git. Ama bak sakın batırma tamam mı Tom? Seni çok kötü döverim burada.
Anne.
Ay tamam ya tamam. Tamam diyorum hala batırma diyor.
Anne bana diyebilirsin.
Tamam diyorum hala dinlemiyor. Beni açın şu kapıyı açın dayanamıyorum.
Ya kapı... Sen kapıyı açamıyor musun? Bebek misin?
Benim boyum yetmiyor geç. Geç önümden geç.
Hayır.
Ya hep senin yüzünden anneciğim. Şu başımıza gelene bak ya. Tom gelmiş tuvaletimize girmiş. Biz de tuvaletin önünde Tom'u bekliyoruz oğlum ya. Ne vardı yani oyunda karışmasaydın, tuvaletini yapsaydı, banyosunu yapsaydı, yemeğini yeseydi. Niye karışıyorsun ya? Hep hep senin yüzünden. Hep, hep senin yüzünden Ali Aras.
Anne.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapar?
Tom'dan ses de gelmiyor ya. Bayıldı mı ne yaptı bu tuvaletin içinde? Tom, Tom iyi misin Tom?
Ey.
Allah Allah.
Anneler aşkından öldü. <laughs>
Anneciğim yemeğini yedi. Ama baksana iki saat oldu daha tuvaletten çıkmıyor ya. Ne yapacağız Ali Aras?
Anne evine desin nece oldu? Annesi de babası merak etmişti. Desin evine ya.
Bence de annem, anneciğim artık evine gitmesi gerek. Ali Aras sen bir girip baksana anneciğim bir tuvalete ne yapıyor?
Anne dedim baba.
Ay ben bakamam Ali Aras lütfen.
<laughs> Tamam.
Ben bakamam. Aa saçmalama ben girip bakamam sen bak. Oğlum ben bakamam hayır. Ay, ay Ali Aras eğer ben onu o şekilde görürsem bayılırım kesin. Sen gir bak.
Hayır.
Ali Aras kapının ağzından bak hemen. Oğlum merak ettim ses de gelmiyor. Gir de bak.
Anne tuvaleti iyi ama gitmiş anne tuvaleti ilaç bırakmış.
Tom gitmiş mi?
Evet ama tuvaleti ilaç bırakmış.
İğrenç mi bırakmış? Ya Tom! Ben sana özellikle Tom temizle demedim mi ya? Ali Aras ya hep senin yüzünden ya. Gördün mü bak Tom geldi evimizi kirletti gitti ya.
Tom senin ağzına bir.
Gitti Tom ne yapacağız artık gitti.
Anne kalsana tekrardan sen.
Yine ben mi yıkayacağım git be. Üf. Bizi kandırdı ya görüyor musun yaramaz Tom. Aa telefon çalıyor dur. Dur telefona bak. <gasps> Tom arıyor. Ali Aras Tom arıyor. Şimdi sen görürsün Tom. Tom sen niye tuvaleti pis bıraktın? <laughs> Gördünüz mü gününüzü? Size ceza vereceğim demiştim. Beni böyle aç bırakırsanız tuvalete götürmezseniz ne ödersiniz? İyi oldu size. Ali Aras bunu hak etti. Hadi bay bay. Ay yo ay. Of Ali Aras of.